Merhaba arkadaşlar, bu videoda polinomlar konu gelişim testi 2'yi çözüyoruz. İlk soruyla başlayalım. A sıfırdan büyük olmak üzere baş katsayısı A olan 3. dereceden Px polinomunun sabit terimi eksi 93 a karedir. Verilen bilgiye göre P9 değeri kaçtır demiş. Burada şunu düşüneceğim. Bakın PA, P2A, P3A eşittir 3A kare. Bu kalandır arkadaşlar. Polinom kurulumu yapacağım bir soru. Bu durumda ben Px'i şöyle kurarım. Baş katsayının A olduğunu söyledim. İçerideki ifadelere kök nazarıyla bakıyorum. Yani x eksi a çarpı x eksi 2a çarpı x eksi 3a yazdık. Tabii kök değiller, ona dikkat edeceğim. Söyledik bunu kaç defa. Burada bir 3a kare kalanı var. Onu en son ekliyoruz. Polinomu aslında kurdum ben. Sabit terim yani P0 aslında verilmiş soruda. Nedir? Eksi 93 a kare. İşte bunu kullanmam lazım. Geldim bu yazdığım ifadede x'e 0 yazdık. A çarpı 0 yazarsam buradan bir eksi a geldi. 0 yazarsak eksi 2a var. 0 yazdık eksi 3a artı 3a kare eşittir eksi 93 a kare. Bir toparlamalarımı yapayım. Buradaki 3a kareyi karşıya eksi 3a kare diye attık. Bu durumda sağ tarafta eksi 96 a kare oldu. Şuradaki ifadelerin çarpımına ihtiyacım var şimdi. Önce işaret bakalım. Eksi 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 bir eksi kaldı. 3 kere 2 6. 4 tane a var. A üzeri 4 yazdık yani. Eşittir. Eksi 96 a kareymiş. Şu eksilerden bir kurtulalım. Sonra her taraftan a kareleri de silelim gençler. Bakın burada a'nın 4. kuvveti kare sildim. A kare kaldı. Yani 6 a kare 96'ya eşitmiş. Her tarafı 6'ya bölelim. O halde a kare eşittir 16 gelir. A da buradan 4'tür. Değil mi? Çünkü pozitif diyor ya, a sıfırdan büyük. P9 değeri kaçtır? İstiyorsanız şu Px'i bir yeniden yazalım temiz temiz. A'nın 4 olduğunu kullanarak sonra P9'a bakarız. A 4 ise 4 çarpı x eksi 4, x eksi 8, x eksi 12, 4'ün karesi 16 çarpı 3 ile 48. O artı 48'i şöyle ekledik. P9'u arıyordum. Şimdi x'e 9 verelim artık. 4 çarpı 9'dan 4 çıktım 5. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 12 çıkartırız. Eksi 3 artı 48 var. Eşittir. Gençler şu kısım eksi 60 yapar. Bir de buna 48 ekledik. Aradığımız sonuç eksi 12 bulundu. Cevap B şıkkı. Güzel de bir soruydu. 2 numaralı sorudan devam edeyim. Px polinomu ikinci dereceden bir polinomdur. Buna göre Px polinomunun x kare eksi 4x artı 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Soru. P polinomu ikinci dereceden bir polinomsa hatırla x küplü terim bulunmamalıydı. Yani şuranın 0 olması lazım. Buranın 0 olması demek P2 4'müş demek. Notumu alıyorum. Aynı zamanda ikinci dereceden bir polinomsa x kareli bir terim bulunmak zorunda. Bakın burası x'li terim. Burası sabit terim. X kare buradan oluşacak. Başka alternatifim kalmadı. Yani x'in kuvvetindeki P3 2 olmalıymış. Onun da notunu alıyorum. O halde bir polinom açık açık yazalım. Px eşittir. Şu kısım gitti. Burada bir P1 çarpı x kare var yani. Eksi P0x artı P0.
Şimdi P1 ve P0'ı bulmam gerekiyor ama elimde iki bilgi var. P2 ve P3. İşte bunları kullanmam lazım. Yani x'e bir 2 verelim. Sol tarafta P2 oluşsun. Bakın burası P2 oldu. Bir daha P2 yazmayayım. Direkt 4 olduğunu gördük. 4 yazalım artık. P2 eşittir 4. X'e 2 yazarak eşitliğin sağını düzenleyelim. Şimdi 2 verirsek 2'nin karesi 4. Bakın 4 tane P1 geliyor buradan. X'e 2 verirsek burası eksi 2 P0. P0 da yanında var. Eksi P0 oldu. Böyle bir eşitlik bulmuş oldum. Şu yazdığım 2'yi şimdi geri sildim. Sonra x'e 3 verip P3'ü kullanalım. X eşittir 3 için burası P3 yani 2 değil mi? Eşitliğin solu eşittir. X'e 3 verirsem 3'ün karesi 9. P1 geldi buradan. X'e 3 verirsek buradan eksi 3 P0, 1 P0 da yanında var. Eksi 2 tane P0. İşte P0'lı ve P1'li iki tane denklemim var. Maksadım bu iki denklemi düzenleyip P0'ı P1'leri bulmak. Mesela üstteki denklemi eksi 2 ile çarpsam ne olur'a bakalım. Eksi 2'yi şöyle 4'e dağıttım. Eksi 8. 2 de burada eksi 6. Bir de çizgiyi çekelim karışmasın hadi. Eksi 2'yi 4P1'e dağıttım. Eksi 8P1. 9P1 de aşağıda var. P1 kaldı. Bakın eksi 2 ile eksi P0'ı çarptım. 2P0. Eksi 2P0 da aşağıda var gitti. Yani P1'in eksi 6 olduğunu buldum. Şurada da P1'in eksi 6 olduğunu kullanırsak bakalım ne elde ediyoruz. 4 eşittir. Şuraya eksi 6 verdim. 4 ile çarptım. Eksi 24. Eksi P0. O zaman gitti geldi. P0 da buradan eksi 28 bulundu. İşte şunları aslında elde ettim. Amacım da bunları bulmaktı zaten. Polinomu temiz temiz bir yazalım şunu yeniden. Px eşittir P1x kare yani eksi 6x kare. Eksi P0x. Bakın burada x var. Aman dikkat. Eksi P0x eksi 28 eksi de önünde var. Artı 28x. Eksi 28 yazdık. Px polinomu bu. Peki ben bir polinomun x kare eksi 4x artı 5 ile bölümünden kalan deyince böleni 0'a eşitleyip x kare gördüğüm yere 4x eksi 5 yazmalıymışım. Bunu biliyordum. O zaman x kare yerine bunu yazalım. Soruyu bitirelim. Buradaki x karenin yerine 4x eksi 5 yazıyorum. Eksi 6'yı dağıtalım içeriye. Eksi 24x artı 30 artı 28x eksi 28. Toparlayayım, soru bitsin. 28x 24x 4x kaldı. 30 28 çıktı. Artı 2 kaldı. 4x artı 2 kalandır. Cevap E şıkkı gençler. Yukarıda bir A kümesi verilmiş. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomunun çarpanları A kümesindeki elemanlardan 3 tanesidir. Px polinomunun katsayılar toplamı eksi 24, sabit terim eksi 18'dir. Buna göre Px polinomunun A kümesindeki çarpanı olmayan diğer iki elemanın çarpımına bölümünden elde edilen bölüm kaçtır? Şu bilgiyi kullansam aslında yetecek gençler bana. Sabit terim eksi 18. Burada şöyle yapalım. X yerine 0 vereceksin. P0 eksi 18 gelecek. Kümedeki çarpanların tamamında x'e 0 verirsem bakın buradan eksi 13. Buradan eksi 3. Şuradan eksi 2 gelir. Buradan 2 gelir. Buradan 3 gelir. Buradaki 5 sayının hangi üçünün çarpımı eksi 18 yapar?
Buna bakacağız. Eksi 18, 3, 3, 2 değil mi? 9 çarpı 2, 3. 2 tane 3 lazım. Bakın mecburen şunları almak zorundayım. Ama burası eksi 9 yaptı. Eksi 18'e bir 2 ile çarpmam lazım. İşte bu üçünün çarpımı, yani şu 3 polinomdan bahsediyorum. Demek ki bunlar neymiş? Px'in çarpanlarıymış. O zaman bu üçünü çarparak Px'i elde edebiliyorsam bir bulalım. Px eşittir x eksi 3 çarpı x artı 3 çarpı 1 de x artı 2 var. Eşittir. Bakın şurası aslında iki kare farkının çarpanlarıdır. Yani x kare eksi 9'u gördüm hemen. Bir de x artı 2 çarpanı var. Ben burada polinomu açacağım gençler. Bölüm sormuş. Biraz da uzun olmuş soru aslında ama çözelim. Çok da mühim değil. Şimdi bu dağıtmayı yaparsam x küp artı 2x kare eksi 9x eksi 18 gelir. İşte px bu arkadaşlar. Peki soru ne diyor? Px polinomunun A kümesindeki çarpanı olmayan diğer iki elemanın çarpımına bölümünden çarpanı olmayan diğer iki eleman kullanmadığım iki eleman, görüyor musun? Evet, bu iki elemanın çarpımına bölümünden bölüm soruluyor. Ben bu ikisinin çarpımını bir şuraya yapayım. Alt tarafa getiririz. Ne gelecektir? X kare eksi 2x eksi 13x eksi 15x yapar. Bir de eksi 13 ile eksi 2'yi çarptık, artı 26 yaptı. İşte P polinomunu diyor ki buna böl. Ben bölüm istiyorum senden. X kare eksi 15x artı 26. Ne yapacağım? X küpü yakalamak için x ile çarpmam lazım. X küp eksi 15x kare. Bölmenin tamamını yapmayacağız bu arada gençler. Artı 26x. Bakın çıkardık. X küpler gitti. Eksi eksi artı oldu burası. 15x kare. 2 de yukarıdan var. 17x kare. Değil mi? Artı yukarıdan indirdiklerim vesaire. Kalan önemli değil. Bölüm arıyoruz ya. Hocam niye kalan şu geri kalan kısım önemli değil? Şundan dolayı. Zaten son bir adımımız kaldı. X kareden 17x kareyi nasıl yakalarız? 17 ile çarparak. 17'den sonra artık buraya bir şey gelmeyecek. O 17'yi gördüm ya. Şurasını yazmasam da olur. 17'yi dağıtırsak gençler 17x kare yapıp çıkarttığım an x kareli bir şey kalmıyor. Burada x'li bir şey kalıyor. Daha da bölüm gelmez. İçinde yok artık. İşte bölüm kısmını soruyordu. Cevabımız x artı 17 D şıkkıdır. Güzel de bir soru, biraz işlem olmuş sadece. Bir temizledim ekranı. Şu 4 numaralı sorudan devam edeyim. Px, Qx, Rx, Px bölü Qx, Qx bölü Rx birer polinomdur. Rx polinomunun x küp eksi 8 ile bölümünden kalan sıfırdır. Ben buradan şunu anlarım. Şu ifadede Rx eşittir deriz. Bakın x küp eksi 8'e böldüm. Bu bölendir. Bir bölüm oluşuyor. Tx diyeyim buna. Harf verdik, herhangi bir harf. Kalan 0 diyor. Yani bu şekilde bir Rx polinomunu kurmuş oldum. Buna göre verilen öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Soru şu gençler. Bakın buradaki ifadeye Qx bölü Rx bir polinomdur değil mi? Evet, o zaman bu şu demek, Q polinomu R polinomuna tam bölünebiliyor olmalı. Yani Qx eşittir Rx polinomuyla bir başka Mx gibi bir şeyin çarpımı olmak zorunda. Devam edeyim. Rx'in yerine ne yazacağımı biliyorum. X küp eksi 8'i yazacağız. Çarpı bir tx'i var. Bir de dışarıdaki mx'i yazmayı ihmal etmiyorum. Bu. O zaman Q'yu da az çok elde etmiş oldum. Sonra bu px bölü qx'in de polinom olduğunu söylüyor. Demek ki P de Q'ya tam bölünebiliyor olmalı. O halde Px eşittir diyeceğim. Qx ile bir Nx bir harf uydur. Bunun çarpımı olacak. Ben Q'nun yerine yukarıda ne yazacağım biliyorum. Bakın şu ifadeyi yazacağız Q polinomu yerine. Yani yukarıyı komple aşağı indiriyorum aslında. X küp eksi 8 çarpı Tx çarpı Mx, bir de şuradaki Nx'i yazdım. Bu. Bundan sonrasını yorumlayalım. Şunu da sileyim. Px polinomu x kare artı 2x artı 4 ile tam bölünür diyor. Px polinomu şurasıdır gençler. Bunu düzenleyelim bakalım nasıl düzenleyebiliyoruz. Bir tek yapacağın şey şurayı düzenlemek aslında. Ne yapacaksın? X küp eksi 8 x eksi 2 çarpı küp fark yapıyoruz tabi burada. X kare artı 2x artı 4 diye ayrılır. Şu geri kalanları olduğu gibi bakın buraya tırnak atayım, indirmiş olalım. Kardeşim px polinomunun içinde şu çarpan var mı? Var. O zaman p polinomu bu ifadeye tam bölünüyor gerçekten. Q5 eksi 3x polinomunun katsayılar toplamı sıfırdır. Katsayılar toplamı x'e 1 ver demek. X'e 1 verdiğim an burası q2 ediyor. Q2 0 mı diyor. Hakikaten şu ifadeye gidelim. Eşitliğin bakın solunda qx var, sağında burası var. X'e 2 versek q2 eşittir. 2'yi buraya verdin, sıfırlandı. T de gitti, M de gitti. Demek ki gerçekten qx 0 geliyormuş. Yani ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle gelelim. P polinomunun derecesi 6 ise R'nin derecesi 4'tür. Bakın P polinomu kime eşit? Şuradaki ifadelere eşit değil mi? Bu ifadeye eşit. Eşitliğin sol tarafı yani P'den bahsediyorum. 6. derece ise sağda 6. derece olmalı. Şuraları bir sileyim. Ama bu derece mevzu buradaki polinomlara nasıl dağılır bilemem ki. X küp eksi 8'in 3. derece olduğunu biliyorum. Fakat hatta bakın şöyle yapalım. Daha tatlı olacaktır. Direkt burada R'yi oluşturalım. Ona dikkat etmedik. R'yi soruyormuş. Şunu silmiş olalım. R neydi gençler? Tanımladık burada. X küp eksi 8 ile T'nin çarpımı. Şuna R diyerek çözeyim bu soruyu ya. Daha güzel olur. Rx burası çarpı yukarıdaki Mx'i indirdim. Bir de Nx'i indirdim. Evet. R'nin bir kere en az 3. derece olduğunu biliyorum. R 3. derece olsa mesela M 2. derece olsa N 1. derece olsa da olur. Ya da 4, 1, 1 de dağılabilir. Ya da 5, 0, 1 de dağılabilir. O yüzden burada R kesinlikle 4. derecedir demek yanlış. Burada bir kesinlik yok. Yani insanın aklına şu gelebiliyor. Bu Tx işte x'li bir şey. Bura birinci. Bu bir sabit sayı da olabilir. Mesela bu 5 de olabilir. 0. derece bir polinomdur. Buna dikkat etmem lazım. O yüzden buradaki M, N ve Tx diye ifade ettiğimiz polinomlar derecesi belli olmayan bölen polinomlardır. O yüzden R derecesi 4 olan bir polinom mudur? Kesin değil arkadaşlar. Üçüncü öncülü sildik. Cevabımız 1 ve 2 C şıkkı. Beşinci sorudan devam edelim gençler. Kökleri 0, 2, 3, 5 kümesinin elemanlarından seçilen ve baş katsayısının mutlak değeri 1 olan 4. dereceli Px polinomlarından kaç tanesi P1 çarpı P4 küçük 0 şartını sağlamaktadır? X eksenini çizeyim. Şu sayıları bir x eksenine yerleştirelim, sonra bir konuşalım. Sorunun bizden istediği şarta bakın. P1 ile P4'ün çarpımı negatif olsun. Bu şu demek. 1'in görüntüsüyle 4'ün görüntüsü zıt işaretli.
Yani px polinomu 1 noktasında negatif sonuç veriyorken o zaman 4'te pozitif sonuç verecek veya 1'de pozitif sonuç veriyorken 4'te negatif sonuç verecek. Şimdi 1 ve 4 noktaları arasında kök olarak almam gereken iki tane değer var. Görüyor musunuz? 2 ve 3. Burada çift kat tek kat yorumu yapacağım önce. Mesela 1 noktasında bu polinom pozitif görüntü veriyor olsun. 4'te negatif görüntü veriyor olsun. O halde 1 ve 4'ün yani arasından aşağı inmek zorunda. Buraya bir yere gelecek grafik. Ama inerken 2'den mi geçecek, 3'ten mi geçecek veya ikisinden birden geçebilir mi? Yorum yapayım. Mesela 2 ve 3 tek katlı kök olsun. Tek kat deyince x eksenini delip geçmesi manasına geliyor, tamam mı? 2 noktasında x eksenini delip geçti. 3 de kök olsa mesela 3'te de delip geçse yukarı doğru. O zaman ben ne anlıyorum? Ya 4'te pozitif sonuç veriyor. 1'de de pozitif olmadı. Demek ki 2 ve 3'ün aynı anda ikisi de tek katlı kök olamaz. Bu birinci yorum. Bir temizleyeyim şuraları. Bir de çift katlarını yorumlayalım. Peki ikisi birden aynı anda çift katlı kök olabilir mi? Yani x eksenine bu px'in grafiği 2 ve 3'te teğet olabilir mi? O da olamıyor. Bakın şimdi teğet değdim çift kat. 3'te de çift kat olsa değdim. 4'te görüntü yine pozitif. O halde 2 ve 3 özel apsisler bunlar. Çünkü 1 ve 4'ün görüntülerinin değişmesi için grafiğin geçmesi gereken noktalar. O yüzden 2, 3'ü inceliyorum ben. Diyorum ki 2 ve 3'ün ikisi aynı anda tek katlı olamaz. İkisi aynı anda çift katlı olamaz. Ya 2 tek katlı 3 çift katlı ya da işte 2 çift katlı 3 tek katlı. Bu yorumları yapmam gerekiyor. Tabi birisi olmayabilir. Mesela şöyle yapalım. 2 hiç kök olmasın mesela. 2 yok köklerde. 2 yoktur. 3 tek katlıdır. Ya da 3 yoktur. 2 tek katlıdır. Ya da diyoruz 2 tek katlıdır. 3 çift katlıdır. Ya da 3 tek katlı 2 çift katlıdır. Şimdi bunların durumlarını sayalım gençler. 2 yoksa bak kök sayacağız tek tek. Bu kümeden kök seçmeye çalışacağız. Bir küme açayım şuraya. Diyeyim ki 2 yok ama 3 tek katlı kök. Tek kat deyince ya bir tane 3 var ya da 3 tane 3 var. Bir tane 3'ün olduğunu konuşalım. Bir tane köküm 3. 3 kök daha seçmem lazım. Bu 3 kök artık 2'de olamayacağı için 3 kökü 0'dan ve 5'ten seçeceğim. Mesela burada 0, 0, 5 de olabilir. 5, 5, 0 da olabilir. Bakın kaç durum geldi? 2 durum geldi. Ama diyorum 3 tane 3 de olabilir. O da tek kat yapıyor. O zaman 3, 3, 3. Bir tane daha kök seçmem lazım. Bu kökü mecburen 0 veya 5'ten seçeceğim. Hadi farklı renk göstereyim. Ya 0'dır ya 5'tir. Bakın iki durumda buradan geldi. Bu daha şunu incelemiş halim. Benzer iş aslında buradan da geliyor. Yani 2, 2, 4 durumda buradan gelir. Bak gel buraya. De ki 3 yoktur, 2 tek katlıdır. 2 tek kat ne demek? Ya bir tane 2 var köklerimizde ya da 3 tane 2 var. Mesela bir tane 2'yi konuşalım. Bir tane kök 2, 1, 2, 3 kök daha seçmem lazım ama 3 olmasın. Nereden seçeceğiz yine bu kökleri? 0'dan ve 5'ten.
Ya 0 çift katlıdır, 2 tane 0, bir tane 5 vardır. Ya 2 tane 5, bir tane 0 vardır. İki durumda buradan gelir. Ya da diyorum 3 tane 2 olabilir. 2, 2, 2. Bir kök daha seçmem lazım. Ya 0'ı seçerim ya 5'i seçerim. İki durumda buradan gelir. Peki bu durumların hepsinde gençler 1 ile 4'ün görüntüleri zıt oluyor. Haberiniz olsun. Şu baş katsayı muhabbetine geleceğim en son. Sonra bakın yerde kalmadı aslında. Biraz daha yukarıdan başlayabilirmişim. Neyse. 2 tek katlıdır. 3 çift katlıdır. Şimdi 3 çift katlıysa kesinlikle 2 tane 3 var. 3, 3. Hocam şimdi 4 tane 3 olamaz mı? Ya eğer 4 tane 3 olursa o zaman 2'den de 0 tane olur. 2'nin yok durumunu inceledik. Tek katlı olması gerekiyordu. O ayrı. O zaman 2 tane 3 var. 2 tek katlı, bir tane 2 var. Şu durumu yazayım. Kümeyi açtım. Bir tane 2 var. 2 tane 3 var. Bir kök daha lazım. Bu kök ya 0'dır ya 5'tir. O halde buradan da kaç durum geliyor gençler? 2 tane durum geliyor. Bir de şunu inceliyoruz. Bu sefer de 3 tek katlı, bir tane 3 var. 2 çift katlı, 2 tane 2 var. Açtım bakın küme parantezini. 2 tane 2'yi yazdım. 2, 2. Bir tane de 3 yazdım. Bir kök daha lazım bana. Bu kök yine ya 0'dır ya 5'tir. O zaman buradan da kaç durum geliyor? 2 durum geliyor. Mesela durumlardan bir tanesini istiyorsanız inceleyelim. Hangisini inceleyelim? Mesela şunu inceleyelim. Bu. X eksenini çizdim. 2'den 3 tane var. 2 kökün diğeri de 0 olsun mesela. Bakın 0 burada. 2 burada. O zaman bu polinom şöyle geçebilir. Bak böyle geçebilir. Parabol gibi durur ama bak parabol değil, davranışı çok farklı. Simetri ekseni falan var demiyoruz burada. Bu arada 1'in görüntü negatiftir. Bak 4'ün görüntü pozitiftir, zıt. Veya baş katsayısının mutlak değeri 1. Yani baş katsayı ya 1'dir ya eksi 1'dir. Bunu niye söyledik? Şundan dolayı. Ben bunu böyle de çizebilirim. Kollarını böyle aşağı yaparım. Hadi kol diyelim bunlara. 1'in görüntüyü bu sefer pozitif alırım. 4'ü negatif alırım. Gördünüz mü? Yine sağlıyor. İşte baş katsayının 1 olduğu durumdan 12 durum geliyorsa eksi 1'den de 12 gelecektir. 24 diyeceğiz bunun cevabına. Cevap anahtarı hatalı olmuş. Soru yanlış değil ama cevap anahtarı bir tek hatalı olmuş. Cevap 24'tür. Onu düzelttik burada. Biraz daha anlatayım. Mesela hocam böyle bir durumda denklem ne olacaktır? Denklem şu olacaktır gençler. Mesela baş katsayı 1. Tamam. Ne dedik buraya? 2'den 3 tane var. X eksi 2'nin küpü yazarız. 0'dan da bir tane var. X yazarız. Al sana bir polinom mesela. Bu 24 taneden bir tanesi bu. Ya da başka bir durum daha inceleyelim. Otursun diye söylüyorum. Mesela şu durumu inceleyelim. 3 tek kat, 5 çift kat, 0 tek kat. Geldim buraya. 0 var, 3 var, bakın 5 var. 0 tek kat değil mi? Delip geçecek. 3 de tek kat, 3'ten delip geçecek. Bir tane 3 var. Ama 5 ne abicim? Çift kat. 5'ten de şöyle davranacak. Şu, bu. Fark ettin mi? 4 noktasında negatif görüntü var. 1 noktasında pozitif görüntü var. Veya ben bunu tık x eksenine göre bir simetrini alırım. Yani baş katsayısının işaretini değiştiririm. Bu sefer de şöyle davranır. Şu. Böyle de gidebilir. Yine aynı şey. Bu sefer 1 ile 4'ün işaretleri değişti. Bakın 1'de negatif. Bu sefer 4'te pozitif oldu. Yani bir ihtimal Baş katsayı 1 iken geliyor. Bir ihtimalde baş katsayı eksi 1 iken geliyor. İşte finalde yani özetleyecek olursak toplamda buradan 12 tane durum ortaya çıkıyor. Bu 12 durum baş katsayı 1 için olsun. O zaman 12 durum baş katsayı eksi 1 için gelir. Toplamda da gençler söylemiştik, bir daha söyleyelim, 24 tane durum oluşur. Bu şartı sağlayan 4. dereceli Px polinomu bu köklere sahip. Bu zor bir soruydu arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Geldik 6. soruya. Şu ekranı bir temizleyelim. Darlandık. Px bir polinom olmak üzere her x reel sayısı için verilen eşitlik sağlanıyor. Buna göre Px polinomunun x kare eksi x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şöyle yapalım bakın. P polinomuna baktığınızda içinde bilinmeyen iki tane bilmem gereken değer var. P2 ve P1. Bunları bulmam lazım. Mesela önce x'e 1 vereyim. Niye bunu yapıyoruz hocam? Şundan dolayı. Ben x'e 1 verirsem eşitliğin sol tarafı P1 oluyor. 1 verince de şurası sıfırlanıyor. P2'den kurtuluyorum. Yani burada P1'li bir şeyler kalıyor. Sonra P1'leri bir yere toplayıp P1'i bulabilirim, değil mi? Mantığım bu. Geldim aşağı. Dedim ki x'e 1 vereyim. O halde P1 eşittir. Şurası komple gitti. 1 verirsem 1'den 3 çıktı. Eksi 2 P1. 1 verirsek bakın şurayı yazacağız. 6 gelir. Eksi 2 P1 buraya geldi. 2 P1. 1 de orada var. 3 tane P1 6'ymış. Yani P1 2 gençler. Bu. Şurayı sildim. Bakın şunun üstüne ben bir 2 yazayım. Denklemi bir daha yazmayalım. Bunu 2 bulduk. Anlaştık mı? Sonrasında aynı işi yapacağım. Bu sefer x'e 2 vereyim. Çünkü artık P1 biliniyor. Yani tek bir bilinmeyenim var. Kaç? P2. X'e 2 vereyim. Burası da P2 olsun. Buradan P2'li bir şeyler gelsin. Bir yere toplayıp bir de P2'yi bulayım. P2 eşittir dedim. Şimdi 2'nin karesi 4. 1 çık 3. 3 tane P2 oldu yani burada. X'e 2 vermiştim. 2'den 3 çıktı. Eksi 1. Eksi 1'i 2 ile çarptım. Bakın burada bir eksi 2 oluştu. Sonra 2 vererek bir de şurayı yazacağız. 2'nin karesi 4. 2 kere 3 6 artı 2. Şunlar zaten gidiyor. 3 P2'yi hadi buraya atayım. Eksi 2 tane P2 kalsın sol tarafta. 4 6 daha 10. Bu durumda P2 de eksi 5'miş. Bakın ne yaptık? Bu ikisini bulduk. Px polinomunu temiz temiz yazarsam aslında soruya rahat cevap veririm. Px eşittir x kare eksi 1 çarpı P2 yerine eksi 5 yazacağız. Artı x eksi 3 çarpı P1 yerine 2 yazmışız zaten. Artı x kare artı 3x artı 2. Dağıtacağız, düzenleyeceğiz gençler. Bunda yapacak bir şey yok. Buradan eksi 5x kare gelecektir. Artı 5 gelir. 2'yi dağıtırsak 2x eksi 6 artı x kare artı 3x artı 2. Toparlayalım. Şimdi eksi 5x kare. X kare de buradan eksi 4x kare. 2x burada, 3x de burada, 5x. Şimdi 5, 2 daha 7, 6 çıktık. Artı 1. İşte Px'i sonunda güç bela elde ettik. Bana sorulan soru diyor ki Px polinomunun filanca ile bölümünden kalan. Eşitledim sıfıra. X kare gördüğün yere x artı 1 yazıyorsun P polinomunda. İşte buraya x artı 1 yazdığım an rahatlıyorum. Devam edelim şuradan. Eksi 4'ü dağıtacağız içeri.
Eksi 4x eksi 4 olur. Yanında da bir 5x artı 1 var zaten. 5x'ten 4x çıktı. X kaldı. Eksi 4'e 1 ekledim. Eksi 3 oldu. İşte bu son bulduğumuz ifade kalandır. Yani x eksi 3 B şıkkı. 7. sorudan devam ediyorum. Px polinomunun birbirinden farklı kökleri p-1 ve p1'dir. Buna göre c'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şu p1 ve px1'i bularak başlıyoruz. Hatta daha güzeli şöyle söyleyeyim. Kök ya, bunlara bir x1, x2 diye hitap edelim. X1 kökü p1, x2 kökü p-1 eşittir. P1'i bulalım. 1 artı b artı c. Bakın yazdık oraya. P eksi 1. Eksi 1 yazarsam karesini alırım. 1 gelir. Eksi 1 yazarsak eksi b geliyor oradan. Artı 1 de c var. İşte bunlar köktür arkadaşlar. Hemen kökleri bir toplayalım. Kökler toplamı çarpımı kullanabileceğim aklıma geliyor. İşime belki yarar. Belki yaramaz. Yani soruyu yazan nerede ne gizlemiş bilmiyorsun ama en azından bir dene bak. B'lerin de işaretleri tam zıt ya. Çok da işime gelecek. O halde topladığım zaman 1, 1 daha 2 geldi. B'ler götürdü birbirini. 2C yazdım. İşte kökler toplamı bu. Peki bu kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi B gelmez mi? Değil mi? Bunu fark ettik. O zaman ben buradan şunu anlıyorum gençler. Yukarıdaki iki tane kök vardı ya. Bu kökte hem C bilinmiyor hem B bilinmiyor. Aynı şekilde diğer kökte de bu geçerli. Ne yapayım? İşte eksi b yerine 2c artı 2 yazayım. Ya da b yerine eksi 2c eksi 2 yazayım. Yani bunu kullanacağız aslında. Kökleri güncelleyelim. Şuradan bir devam edeyim ben. Diyeyim ki x1 kökünü aslında c'ye bağlı buldum. Neden? Şuradaki b yerine ne yazacakmışım? Eksi 2c eksi 2. Şu üstüne sıkıştırayım hatta. Eksi 2c eksi 2'yi yazdım. Toparlarsak ne olacak? Eksi 2c bir c de yanında eksi c. Eksi 2'ye 1 ekledim. Eksi 1. Bakın bu bir kök. Diğer kökü de bulalım. Ne yapacağım? Bu sefer eksi b'nin yerine ne yazacağız? 2c artı 2 yazacağız. Peki 2c 1 de burada var. 3c 2 1 daha 3. İşte burası da nedir gençler? İkinci köktür. X2. Bu sefer de köklerin çarpımını kullanalım. X1 çarpı x2 eşittir. 3c artı 3 çarpı eksi c eksi 1. Kökler çarpımı kurala göre c bölü a idi. Yani c bölü 1'den c'ye eşit. Dağıtalım bunu. Eksi 3c kare olsun. Biraz eksilerle uğraşacağız ama yapacak bir şey yok. Bir de eksi 3c gelir. Bir eksi 3c de bakın buradan geliyor. Bir eksi 3 de buradan geldi. Eşittir c oldu. Hadi şu soldakileri tamamen sağa attığımızı konuşalım. Eksi 3c kare gelirse buraya 3c kare diye gelir. Bakın burayı 0 yapalım. Eksi 3c eksi 3c eksi 6c geldi 6. Bir de orada var 7c yapar. Eksi 3 artı 3 diye gelir. İşte bu ifade 0 eşit. Buna göre c'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Gençler bu ifadede diskriminant sıfırdan büyük. İki tane c değeri geliyor. Burada sorunum yok. Fakat denklem çarpanlarına ayrılmıyor. Tabi bu önemli değil. Neden? C'nin alabileceği değerler toplamı demek. İşte c'ye bağlı bu denklemde kökler toplamı yapacaksın. İki tane c kökün var. C1 ve C2.
Bunların toplamı kökler toplamından eksi b bölü a dersem eksi 7 bölü 3 olarak bulurum. C'ye bağlı bu denklemde C'nin alacağı değerler toplamını. Cevap E şıkkıdır. Şu ekranı bir temizleyelim. 8. sorudan devam edeyim gençler. PQR birer polinom olmak üzere 3 tane bilgi veriliyor. Buna göre Qx polinomunun sabit terimi Rx polinomunun katsayılar toplamının kaç katına eşittir demiş. Şöyle bir şey yapalım. Aslında bu tarz belki ikinci, üçüncü kez soru çözüyoruz. Gençler Qx bir polinom değil mi? Bak yukarıda söylüyor bir polinom. Bu bir polinomsa nasıl mümkün? İşte yukarıdaki ifade x eksi 1 çarpı x artı 3'e tam bölünüyor. Px artı 2 x eksi 1'e ve x artı 3'e tam bölünüyorsa x eksi 1 ile ve x artı 3 ile bölümünden kalan 0. Yani x eksi 1'i 0 eşitleyip x'e 1 yazdığımda, x artı 3'ü 0'a eşitleyip x'e eksi 3 yazdığımda px artı 2 polinomunda sonuç 0 olacak. O halde x'e 1 yazarsak bakın 1, 2 daha 3, yani p3 0 vermek zorunda. X'e eksi 3 yazarsam 2 eklersem p eksi 1 de 0 olmak zorunda. Burayı bir temizledik. Bu bilgiler önemliydi. Bir alttakinde bu sefer px eksi 3 x'e ve x eksi 2'ye tam bölünüyor. Değil mi? Kalansız bölünmek zorunda ki R de polinom o yüzden. Bu durumda px eksi 3 x eksi 2'ye tam bölünüyorsa x eksi 2'yi 0 eşitleyip x'e 2 veriyorsunuz gençler. X'e 2 verdim. P eksi 1 0. Onu bulmuştuk zaten. İşime yaramadı. Diğerini deneyelim. Px eksi 3 polinomu bakın x'e de tam bölünüyor. Hemen x'i 0 eşitliyorsun. X'e 0 verdim. P eksi 3 0. Bak bunu gördük. O halde ben P polinomunun 3 tane kökünü bulmuş oldum. Yani çok rahat kurarız polinomu. Geldik şuraya. Px eşittir. Baş katsayı a olsun. 3 madem kök x eksi 3 diye yazarız. Eksi 1 madem kök x artı 1 diye yazarız. Eksi 3 madem kök x artı 3 diye yazarız gençler. Şuraları bir sildim. Temel maksadım şimdi px artı 2'yi ve px eksi 3'ü bulmak. Hemen x yerine x artı 2 yazalım. Hiç dağıtma bunu. Daha rahat yazarız o şekilde. Px artı 2 eşittir. A dursun. Şuraya x artı 2 yazdım. 3 çıkarttım. X eksi 1. X artı 2 1 daha x artı 3. X artı 2 3 daha x artı 5. Değil mi? Dikkatli bakıyorsanız px artı 2 polinomunu kime böleceğim? X eksi 1'e x artı 3'e. Bakayım. X eksi 1 x artı 3. Ne güzel. Mesela bunu bir yazayım hadi. Bu adam şöyle yazılır. A çarpı x eksi 1 x artı 3 x artı 5. Hacı buradaki x eksi 1'ler gitti. X artı 3'ler de gitti. Demek ki a çarpı x artı 5 bana kimi verdi? Qx'i verdi. Ne kadar güzel. Qx eşittir a çarpı x artı 5. Mis. Bir de px eksi 3'ü bulalım. Gençler şu polinomda x yerine x eksi 3 yazacağız. A dursun başkası. X eksi 3 eksi 3 x eksi 6 oldu. Bakın x eksi 3 1 ekledim x eksi 2. X eksi 3 artı 3 buradan bir x kaldı. İşte bu ifadeyi şuraya böyle yazdığımı varsaysak şu kısmı sileyim tekrar. Px eksi 3'ü ne bulduk? A çarpı x eksi 6 x eksi 2 ve x. Değil mi? Bakın X ile x eksi 2 hakikaten gidiyor. Gitmesi lazım dedik. Çünkü R polinom gelecek. O zaman ben Rx'i de bulmuş oldum aslında. Nedir? Bir tane A kaldı. Bir de x eksi 6 kaldı. A çarpı x eksi 6. Elde ettim ikisini de. Şimdi soruya rahatça cevap verebiliriz. Qx polinomunun sabit terimi yani Q0 demektir. Rx polinomunun katsayılar toplamından yani R1'den bahsediyor. Kaç katıdır diyor. Yani bunu buna ne yap diyor? Böl diyor. Hacı abi hemen şurada Q0'ı bulalım. X'e 0 verirsek bakın 5A gelir. Bir de R1'i bulalım. X'e 1 verirsek eksi 5A gelir. Bunu buna böl diyorlar. Böldüm. Ne geldi aradığım sonuç? Eksi 1. Cevap Bursa. Bakın çok kaliteli bir soru olmuş bu. Bir kendinizin tekrar denemesini tavsiye ederim. Evet gençler, bu soruyla konu gelişim testi 2'yi bitirdik polinomlarda. Diğer videoda konu gelişim testi 3'te buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.